Merhaba arkadaşlar, Hanımın Elemeği YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bu güzel kum boncuklu oyamızın yapılışını yapacağız. Yine eskilerden kalma çok güzel bir kum boncuklu tığ oyası modeli arkadaşlar. Önce ipimize boncuğumuzu diziyoruz. Şimdi modelimizin yapım aşamasına geçelim. Önce ipimize 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çekelim. 5 tane boncuk alıyoruz. Düğümlüyoruz. 1, 2 tane zincir çekiyoruz. 4 tane boncuk alıyoruz. Düğümlüyoruz. Tekrar boncuğumuzu bu şekilde elimizle bastıralım ve tekrar 2 tane zincir çekiyoruz. Buradaki 5 boncuğumuzdan birinci boncuk dibinden düğümlüyoruz. Tekrar 5 tane boncuk alıyoruz. Kapatıyoruz. Modelimizi çeviriyoruz. 2 tane zincir çekiyoruz ve buradaki 4 boncuk tepesinden, yani 2 boncuk bir tarafta, 2 boncuk bir tarafta kalacak şekilde tepeden düğümlüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane zincir çekiyoruz. Hemen buradaki boncuğumuzun dibinden düğümlüyoruz. Bir tane boncuk alıyoruz, düğümlüyoruz ve modelimizi çeviriyoruz. Buradaki oluşan yuvadan sık iğnesiyle sabitliyoruz. Tekrar bir tane boncuk alıyoruz, düğümlüyoruz ve hemen dibinde sık iğnesi. Bir tane boncuk alıyoruz, düğümlüyoruz, dibinde sık iğnesi.
Tekrar bir tane boncuk alıyoruz. Kapatıyoruz ve dibinde bir tane sık iğnesi. Bir tane boncuk alıyoruz. Kapatıyoruz ve dibinde sık iğnesi. Bu şekilde 8 tane boncuk diziyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 tane daha boncuk düğümleyelim. Toplamda 8 tane boncuk diziyoruz. Hemen buradaki boncuk tepesinden bir tane sık iğnesi, tekrar 4 tane boncuk alıyoruz, düğümlüyoruz ve tekrar 1 2 tane zincir çekiyoruz ve buradaki 5 tane boncuk olan yuvadan, yani birinci boncuk dibinden bir boncuğumuz bu şekilde arada kalacak şekilde düğümlüyoruz. Tekrar 5 tane boncuk alıyoruz, düğümlüyoruz. 1 2 tane zincir çekiyoruz ve buradaki 4 boncuk tepesinden düğümlüyoruz. Tekrar 4 tane boncuk alıyoruz, düğümlüyoruz. Modelimizi çeviriyoruz. 1 2 tane zincir çekiyoruz. Bu aradaki zincir sayısını 3 tane de yapabilirsiniz. Şimdi buradaki 5 boncuk düğümlemiştik. Birinci boncuk arasından bu şekilde düğümlüyoruz. Tekrar 5 tane boncuk alıyoruz. Kapatıyoruz. 2 tane zincir çekiyoruz ve buradaki 4 boncuk tepesinden sabitliyoruz. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çekiyoruz ve buradaki aynı boncuk, ya burada tepesine batmıştık. Burada da hemen dibinden Sık iğnesiyle sabitliyoruz ve burada bir yuva oluşturuyoruz arkadaşlar. Tekrar bir tane boncuk alıyoruz, düğümlüyoruz. Modelimizi çeviriyoruz ve buradaki oluşan yuvadan yine bir boncuk alıyoruz, kapatıyoruz, dibinde sık iğnesi. Bir tane boncuk alıyoruz, kapatıyoruz, dibinde sık iğnesi. Bu şekilde yine 8 tane boncuk diziyoruz arkadaşlar. Bir tane boncuk alıyoruz, kapatıyoruz. Yuvadan bir tane sık iğnesi. Bir tane boncuk alıyoruz, düğümlüyoruz. Hemen aynı yuvadan bir tane sık iğnesi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane boncuk diziyoruz arkadaşlar. Buradaki boncuk tepesinden bir tane sık iğnesi, tekrar 4 tane boncuk alıyoruz, kapatıyoruz. Boncuğumuzu bu şekilde elimizle geriye bastıralım. 2 tane zincir çekiyoruz ve buradaki iki boncuk arasından düğümlüyoruz. Tekrar 5 tane boncuk alıyoruz. Kapatıyoruz. 2 tane zincir çekiyoruz ve buradaki 4 boncuk tepesinden, yani iki boncuğumuz bir tarafta, iki boncuğumuz bir tarafta kalacak şekilde düğümlüyoruz. Tekrar 4 tane boncuk alıyoruz, kapatıyoruz, modelimizi çeviriyoruz. 2 tane zincir çekiyoruz ve buradaki ilk iki boncuk arasından düğümlüyoruz. Tekrar 5 tane boncuk alıyoruz, kapatıyoruz. 2 tane zincir çekiyoruz ve 4 boncuk tepesinden sık iğnesiyle sabitliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çekiyoruz ve buradaki boncuğumuzun dibinden sık iğnesiyle sabitliyoruz. Tekrar bir tane boncuk alıyoruz, düğümlüyoruz, modelimizi çeviriyoruz.
Dibinde sık iğnesi. Bir tane boncuk alıyoruz, düğümlüyoruz. Tekrar dibinde bir tane sık iğnesi. Evet arkadaşlar, bu şekilde 8 tane boncuk düğümlüyoruz. Bir tane boncuk alıyoruz, kapatıyoruz, dibinde sık iğnesi. Bir tane boncuk alıyoruz, kapatıyoruz, dibinde sık iğnesi. 2, 4, 6, 7, bir tane daha örelim. Evet, 8 tane boncuğumuzu bu şekilde düğümlüyoruz. Şimdi buradaki boncuk tepesinden sık iğnesi, tekrar 4 tane boncuk alıyoruz. 1, 2 tane zincir çekiyoruz ve hemen ilk iki boncuk dibinden sık iğnesiyle sabitliyoruz. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Şimdi zincirle tamamlayalım. 2 3 tane zincir çekiyoruz ve buradaki iki boncuk arasından düğümlüyoruz. 1 2 3 4 tane zincir çekiyoruz ve bir sonraki buradaki iki boncuk arasından ikili bir trabzan. 1 2 3 4 tane zincir çekiyoruz ve buradaki iki boncuk bir tarafta, iki boncuk bir tarafta kalacak şekilde ikili trabzan örüyoruz arkadaşlar. 4 tane zincir çekiyoruz. Bir sonraki iki boncuk arasından ikili trabzan. Tekrar 4 tane zincir çekiyoruz ve bir sonraki iki boncuk arasından ikili trabzan. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde çok kolay ve hızlı ilerleyen ve çok da güzel bir model arkadaşlar. İyi günler arkadaşlar. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayalım.